Olsaydı ne yapacak? Adam ne yapacak? Dün gece bir de abi iş yapmadı. Şimdi adam hala şey var. Yani gene gene aynı yere gelmek havalimanına gelmek olan zaten size sığınıyoruz. Devlet olarak size sığınıyoruz ya.
Abi ben
Ya zaten kapıyı dünden beri biz böyleyiz ya.
Ben Bodrum'a nasıl döneceğim?
Abi siz ne söylerseniz söyleyin. Haklıyız yani. Ne söylerseniz söyleyin.
Haksız, haksızsınız demiyorum.
Tamam da abi ne
Şimdi olağanüstü bir durum var. Olağanüstü durum nedeniyle bu şekilde.
Bu insanlara ya.
O zaman buradaki Gönderecekler.
Ne bu ya?
Biletler artık satış yapılmayacak beyefendi. Bunu söyleyin. İnsanlar buradan evine gitmek istiyor.
La orta hepsi de bir yere gitmiyor, bir şehre gitmiyor.
Daha sonra kapatırlar.
Sanki savaşa gidiyor.
Bunların amirlerine bak. Kabahati yok. Bunlar emir bu. Amirleri zaten amir bu. Amir emir veriyor onlara. Ya biz ne yapıyoruz? Yerimize gidiyoruz. Biz ne yapacağız? Kimse bir şey yapmayız biz ya. Bir tane vali gelmiyor. Belediye başkanı gelmiyor.
Ben inanmıyorum. Ben inanmıyorum. Allahu Teala ses gitmez Allah dese ben ona bir şey demiyorum. Ya sadece bu insanların belası bu kadar insanların belası ne alakası?
Zaten bir sefer Allah belasını vermiş.
Ya şeylerin peşine giderdik bak bak.
Hocam bizden çok çok değerlisin. Bizim yapacağımız da budur.
Herkes parasını istiyor.